Merhaba, bugün sizlere beş serbestlik dereceli robot kol tasarımımızı anlatacağız. Proje grup arkadaşlarım Ali Uğur Arslan, Muaz Yusuf Dağ ve ben Mustafa Can Tezel. Sunum yaklaşık olarak on on iki dakika sürecektir. İçerik, tanıtım, motivasyon, uygulanan metotlar, C A D modelleme süreci, sonuçlar, değerlendirme, gelecek çalışmaları ve teşekkür. Tanıtım. Günümüzde robot kollarının kullanımı her geçen gün yaygınlaşmaktadır ve bu, bu yaygınlaştığı başlı, başlıca nedenlerden biri robot kollarının hassasiyetinin yüksek olması ve karmaşık hareket içeren operasyonlarda yüksek serbestlik dereceleri sayesinde başarılı olmalarıdır. Bu yetenekleri endüstriyel amaçlı seri üretim fabrikalarında kullanımını yaygın kılmıştır. Buna ek olarak iş sağlığına ve güvenliğine son yıllarda verilen haklı neden, haklı nedenlerle bu tip risk içeren seri üretim hatlarında robotların kullanımı bir hayli yaygınlaşmıştır ve bu sayede iş kazalarının önemli bir kısmı önüne geçilmiştir. Son olarak bu robot kollarının işletme açısından başlıca yararlarından bazıları ise sisteme entegrasyonunun kolay olması, kullanımının optimize edile-, edilebilme şansı ve seri üretim fabrikalarda üretim takibinin kolaylaştırılmasıdır.
Merhaba, ben Uğur Arslan. E, motivasyon kısmında biz proje yaparken bizim e, temel odak noktası, yani motivasyonumuz verimli bir optimizasyon süreci geçirmek, e, yani mümkün mertebe malzeme tasarrufu sağlarken bir yandan da bu robot kolunun işlevselliğini muhafaza etmekti. E, bu optimizasyon uygulamasını iki kol için yaptık biz sadece. E, projenin yapım sürecindeyken ben ve takım arkadaşlarımın e, diğer bir hedefi ise hareketli kütlenin azaltıldığı bu süreçte robot kolunun kullanımında enerji tasarrufu sağlayabilmekti. Yani e, kayda değer miktarda kütle çıkışı sağlamaktı. E, bu hareketli kütlenin azaltıldığı sürecin ardından robot kolunda e, bir hareket kolaylığı oluşmasını bekledik bizler. Diğer sayfaya geçtiğimizde e, uygulanan metotlar, uygulanan metotlara başlangıcı sizlerin de gördüğü gibi primitif tasarım ile başladı. Primitif tasarım, silindirler, dikdörtgenler ve prizmalarının e, parametrik olarak çizimi, yani ölçeklendirme formasyonu ile boyutlandırılması ve rigid gövde yöntemiyle montajlanmasına oluştu. Ee, akabinde çeşitli fonksiyonlar kullanarak silindirler ve dikdörtgenler, dikdörtgenler prizmaları oluşturulup, ölçeklendirilip, transform edilerek e, parçaları e, parametrik olarak çizip robotu kontrol edecek olan arayüz tasarımını yaptık bizler. E, ikinci kısımda ise topoloji optimizasyonu yapıldı. Robotun en büyük hacimli ve hareketli parçaları kol bir ve kol iki için e, yaptık biz bu azaltmayı. E, kontrol kolaylığı ve enerji tasarrufu sağlayabilmek için topoloji optimizasyonu sokuldu. Yapılan literatür tasarım taraması sonucunda iki boyutlu analizin bizler e, yapılmasına karar verdik.
Üçüncü kısımda ise yüzey modelleme. E, robot kolları için gerçekleştirilen optimizasyon sonucu üzerine SolidWorks, SolidWorks programından Bezier eğrileri çizildi. Bu adımın akabinde e, yüzey eğrileri MATLAB ile S T L formatına dönüştürülerek kaydedildi. Peşinden Netfabb uygulaması ile modeller düzeltildi e, ve delikler dış geometriye negatif hacim olarak tanımlandı. Son adımda ise prototip imalatında temel e, robot modeli küçültülerek ölçeklendirildi ve eklemeli imalat metodu ile üç D printer aracılığıyla e, üretildi. Akabinde de bizler montajını yaptık.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Ben Muaz. Buradan geri kalan kısmı ben sizlerle devam edeceğim. Şimdi e, C A D modelleme sürecini incelediğimizde biz en başta tasarımımızı ikiye ayırdık. En başta bir primitif tasarımımızı nasıl yaptığımıza, sonra da bir optimize tasarımımızı nasıl yaptığımıza bakalım. İlk olarak biz primitif tasarımımızı yapmamız için silindirler ve dikdörtgenler gibi temel elemanları kullanarak bu prizmaların oluşturulması metodunu belirledik. Ee, bunları biz MATLAB'da yazdığımız kodlarla en başta hani kenarlarının ve yüzeylerinin oluşturulması, sonra fonksiyona işte girdi olarak bunların boyutlarının gönderilmesiyle oluşturulduktan sonra bu sefer rigid gövde transformasyonu metotlarıyla, hani nedir bunlar? Derste de görmüş olduğumuz e, scaling'den sonra translate matrisleri ve rotasyon matrisleri, bu gibi matrislerle çarparak gerekli parametrik ölçülerle tasarım oluşturulduğunda e, yandaki görsellerde görüldüğü gibi robotumuzun montajını tamamlamış olduk. E, bu aşamadan sonra da ikinci kısma geçtik. Yani optimize tasarım kısmımıza geçtik. Optimize tasarımda ise en başta tabii ki topoloji optimizasyonunu e, belirlediğimiz parçalara yaparak başladık. E, yapılan topoloji optimizasyonundan farklı sonuç girdileri e, aldıktan sonra ideal bulduğumuz tasarımı kullanarak ondan sonrasında figürleri bu sefer e, SolidWorks yazılımına aktardık MATLAB'dan. E, SolidWorks yazılımı üzerinden e, modellememizi gerçekleştirdik. Bezier eğrileriyle optimize tasarımların modellemelerini gerçekleştirdik. SolidWorks bize arayüzü sayesinde hızlı bir şekilde eğrileri e, kontrol noktalarını değiştirerek e, fit etme şansı sunduğu için böyle bir yöntem seçtik. Bundan sonra e, kontrol noktaları belli olan Bezier eğrilerini MATLAB e, programı üzerine geçirerek MATLAB üzerinde Bezier eğrilerinin çizimini gerçekleştirdik. Sonrasında Bezier yüzey oluşturma kısmına geçtik. Bu kısımda ise e, eğrileri loft ederek, e, dördüncü ödevimizde de yapmış olduğumuz gibi loft ederek biz artık Bezier yüzeyler oluşturduk. E, tüm iç delikleri ve dış geometriyi. Bezier yüzeylerimizi oluşturduktan sonra da son olarak S T L formatında MATLAB'dan dosyamızı kaydettik ve bazı e, sonraki ardıl programlar kullanarak iyileştirme işlemleri yaptık ve böylece bu kısmımızı da tamamlamış olduk. C A D modelleme sürecimiz bitmiş oldu. Devam etmek gerekirse.
Şimdi ilk olarak primitif tasarım kısmına bakarsak, biraz daha detaylı anlatmam gerekirse, ee, ilk olarak biz fonksiyonları yazarak başladık. Şu şimdi görselde sadece primitif robot fonksiyonu görüyorsunuz. Ee, bunun da içerisinde başka fonksiyonlar bulunuyor. Temel olarak bu fonksiyonlardan e, iki tanesinin işlevi, bir tanesini dikdörtgenler prizmasının e, bazı input girdilerini alarak işte genişlik, boyut ve e, en olarak girdi alıp, diğeri de silindir için, bir silindir çizimi için yarıçap ve boy girdileri alıp e, bunların noktalarının, e, kenar noktalarının hesaplarını yapması amaçlı iki tane fonksiyon yazıldı. Bu fonksiyonlar yazıldıktan sonra e, robot parçaları istenilen serbestlik derecelerinde birbirlerinin uç uca eklenerek parametrik bir şekilde robotun tasarımının oluşturulması için e, tek tek kodlarımız bu şekilde geliştirildi. Primitif robot fonksiyonumuzun kodları. Bundan sonrasında da son olarak elde edilen e, çıktılar e, iki tane fonksiyona gönderilerek, bunlardan bir tanesi dikdörtgenleri e, kenarlarını ve yüzeylerini çizmek için belirli istenilen renklerde, diğeri de silindirlerin kenarlarını ve yüzeylerini çizmek için kullandık. Ve sonuç olarak robotumuzun tasarımımızı elde etmiş olduk. Özet olarak da fonksiyonumuza bakacak olursak, fonksiyonumuz en başta bir e, belirli ölçüleri girdi olarak alıyor. Burada beş tane ölçü görüyorsunuz. Bu ölçüler sırasıyla birinci kolun uzunluğu, ikinci kolun uzunluğu, üçüncü kolun uzunluğu, e, maksimum tutma genişliği ve tutma uçta tutma kollarının uzunlukları. Bunları biz temel e, büyüklükler olarak belirledik ve fonksiyon bunları girdi olarak alıyor. Geri kalan sizlerin de görmüş olduğu hani farklı dikdörtgenlerin kenar uzunlukları, yükseklikleri ve bazı diğer bazı şeyleri bu uzunluklara e, orantılı olacak şekilde girdilerini yaptık. Ve genel olarak şöyle bir tasarım faktörü belirledik. üç kolun toplamı, yani mesela temel tasarımda bu bin altı yüz ediyor üç kolun uzunluğunun toplamı. Bunun değişmesi ölçüsünde geri kalan standart ölçüler de değişiyor. Mesela hani üç kolun toplamı bin altı yüzden üç bin iki yüze e, artması demek, geri kalan bütün ölçülerinde bu beş temel ölçü dışındaki bütün ölçünün iki katına çıkması demek. Bu şekilde bir e, scaling faktör belirledik ve bütün diğer ölçülerle çarptık. E, diğer girdiye bakarsak robotumuzun beş serbestlik derecesi olduğunu söylemiştik. Bu serbestlik dereceleri e, en altta gördüğünüz gri renkteki house dediğimiz parçayla base arasındaki dönme. İkinci serbestlik derecesi e, base ile e, kol bir arasındaki dönme. Üçüncü serbestlik derecesi kol bir ile kol iki arasındaki dönme ve e, son e, üçüncü, dördüncü serbestlik derecesi kol iki ile kol üç arasındaki dönme ve son serbestlik derecesi de gripper'ımızın dönmesi. Ve son olarak hani anlık gripper açıklığı ne kadar olsun, bu fonksiyonumuz bunları girdi alıyor.
Fonksiyonumuzu detaylı bir şekilde tanıdıktan sonra yazdığımız arayüzü hızlıca incelersek aslında bu arayüzü de bahsettiğim girdileri hızlı bir şekilde girip yan tarafta nasıl bir robot oluştuğunu görmek için yazdık. Robo, e, arayüzümüzün üst kısmında robotu oluşturmak için uzunluk girdilerini girdiğimizi görüyorsunuz ve buradaki tasarımı tamamladıktan sonra Done tuşuna basıp aşağıdaki e, açılarla ve grip e, genişliğiyle vesaire bu gibi ölçülerle robotu aktif bir şekilde kontrol edip hareketlerini inceleyebiliyor ve yapmış olduğumuz tasarımı analiz edebiliyoruz bu şekilde. Ee, burada da birkaç tane aktif örnek görmüşsünüz. Hani tasarım yapılırken ve e, robot kontrol edilirken ki görselleri şekilde görebilirsiniz. Devam ediyorum. Şimdi topoloji optimizasyonuna detaylı baktığımızda e, soldaki görsellerde sol, en sol tarafta birinci kol için, orta tarafta ikinci kol için farklı penalty ve e, filtreleme yarıçapı değerleriyle yaptığımız topoloji optimizasyonların sonuçlarını görüyorsunuz. E, bu sayısal değerleri raporda verdiğimiz için burada çok girmeyeceğim. Seçilen örnekler, hani görsellerden seçtiğimiz örnekler yan taraftan da kırmızı bir şekilde yazıyor. Sağ tarafta ise e, MATLAB ve SolidWorks'un yazısını ters yapmışız. Kusura bakmayın o konuda. Üst tarafta SolidWorks üzerinde yaptığımız yüzey modellemesi, alt tarafta ise MATLAB üzerinde e, yaptığımız yüzey modellemelerini kol bir ve kol iki için ayrı ayrı görmektesiniz. Devam etmek gerekirse e, bu kısımda ise yüzeyleri e, oluşturmak için bizim Bezier eğrilerimizi e, loft komutuyla e, MATLAB üzerinde loft ettik ve yüzeyleri elde ettik. E, bu işlem tamamladıktan sonra dosyalarımızı S T L formatında kaydedip e, NetLab adlı ekstradan bir yazılım uygulamasında e, S T L modellerimize ardıl işlemler yaptık. Üst boşluklarını tamamladık. İç delikleri negatif volüm olarak tamamladık. En son olarak da e, bizim e, prototip imalatımız için parçaları bir bölü on ölçekte scale ettikten sonra e, en sağ altta gördüğünüz üretime hazır S T L modellerimizi elde ettik. E, son olarak değerlendirmeye gelirse robotumuzu imalatını gerçekleştirdikten sonra üç boyutlu yazıcı parçalarımızı montajladık ve projemizi tamamlanmış olduk. E, bu sayede projemizde bir robot tasarım uygulaması, topoloji optimizasyonu edilmiş e, kolların girdileri, değerleri ve bunların S T L dosya dönüşümleri ve son olarak da bize güzel bir hatıra kalacak e, bir bölü on ölçekli temel ölçülerde e, ürettiğimiz e, robotumuzun üç boyutlu yazıcılıkta prototipi bizlere kaldı. Gelecek çalışmalarında ise projemizde kolların e, di-, kollar dışındaki diğer parçaların e, analizleri gerçekleştirilebilir. Kolların üç boyutlu analizi yapılabilir iki boyuttan e, ziyade ve sonlu elemanlar metoduyla da e, biraz daha hani ne kadar bir kütle azaltılması yapıldığı e, kararlaştırılabilir. Sunumumuz bu kadar arkadaşlar. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz.